Merhaba DP World Yarımca çalışanları, ben Derya. Bugün kendinize bir soru sormakla başlayabilirsiniz. Sık sık başınız ağrıyor mu? Cevabınız evet ise konuyu inceleyelim. Baş ağrısının önemli sebeplerinden birinin stres olduğu söylenir. Nefes pratikleriyle stresinizi kontrol altına alabilirsiniz. Bir diğer sebep ise dehidrasyondur. Dehidrasyon, bedeninizin çok fazla sıvı kaybetmesi demektir. İnsan vücudu normal fonksiyonlarını gerçekleştirebilmek için suya ihtiyaç duyar. Vücudunuz aldığınız sıvı miktarından daha fazlasını kaybederse dehidrasyon ortaya çıkar. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız su bardağınızı yanınızda muhafaza etmeyip sık aralıklarla yerinizden kalkmanızın çok faydalı olduğunu belirtmiştim. Böylece hem hareket etmiş olursunuz hem de dehidrasyonu ortadan kaldırırsınız. Baş ağrısının bir diğer sebebi de boyun sorunlarıdır. Sırt kaslarınızın zayıf olması omurganıza ekstra yük bindirir. Bu durumda postür, duruş bozukluğuna sebep olur. Bu bozukluk başın belirli bölgelerinde zonklamaya neden olan boyunda spazmlar oluşmasına da yol açabilir. O zaman gelin bugün boyun ve üst sırt çalışması yapalım. Öncelikle sırtınızı dik tutun ve sandalyenize yaslanmayın. Her zaman söylediğim gibi kalçanız, göğüs kafesiniz, kafatasınız aynı hizada olsun. Gözlerinizi kapatın. Bana hiç bakmayın. Dikkatinizi iki burun deliğinden giren doğal nefese getirin. Ve verdiğiniz nefes ağızdan olsun. Gözler kapalı. Burundan alıyorsunuz nefesi, ağızdan bırakıyorsunuz. Kendi zamanınızda buna devam edin. Burnunuzdan nefesi alın ve ağızdan bırakın. Çok rahat, yavaş bir şekilde. Nefesler burundan alınıyor ve ağızdan veriliyor. Ve şimdi verdiğiniz nefesten sonra gözlerinizi açın. Omuzlarınızı çevirmeye başlayın önce. Arkaya, önden arkaya. Dirsekler bükülmeye başlasın. Hafifçe kollar yanlara açılıyor. Bunları nefes eşliğinde yapın. Hızlı yapmak zorunda değilsiniz. Sadece farkındalık içerisinde yapmaya çalışın. Ve farkındalığınızı sağlayacak olan şey de nefes. Omuzlarınızı önden arkaya doğru yuvarlarken kürek kemiklerinin sıkıştığını fark edin. Evet.
Ve şimdi tam ters yöne çevirin omuzları. Önden arkaya değil de arkadan öne. Sanki kelebek yüzüyormuşsunuz gibi. Bu sırada kürek kemikleri birbirlerinden uzaklaşmaya başlasın. Evet, bu biraz yorucu olabilir. Ama benim kadar hızlı yapmak da zorunda değilsiniz. Nefeslerinizi takip ederek yapmaya çalışabilirsiniz. Aldığınız nefeslerle omuzlar kulaklara yaklaşıyor, verdiğiniz nefeslerle öne veya arkaya gidiyor. Ve son setten sonra serbest bırakın. Aldığınız nefesle kollarınızı kaldırın yukarıya doğru, çapraz yapın. Dirsekleri bükün. Avuçlar birbirlerine değmek zorunda değil ama paralel olsun. Alırken nefesinizi göğüs kafesinizi kaldırın. Dirsekler kalkarken açılıyor göğüs kafesi. Nefesinizi verirken sırtınızı kambur hale getirin. Başınızı rahat bırakıyorsunuz, serbest bırakıyorsunuz. Alırken nefes, dirsek kalktı, açıyorsunuz göğüs kafesinizi. Verirken sırt kamburlaşıyor. Buna aslında inek ve kedi sırtı diyoruz. İnek sırtı omurganın arkaya doğru açılması, kedi sırtı omurganın öne doğru eğilmesi. Bir kere daha yaptıktan sonra kalın bu şekilde, nefesi tutmayın. Dirseklerinizi bükün. Buna kaktüs kol diyoruz. Kürek kemiklerinizi şöyle sıkıştırın ve nefesi verirken serbest bırakın. Şimdi diğer tarafı yapacaksınız. Aldığınız nefeste kollar kalktı yukarıya, çapraz, sol kol altta, sağ kol üstte. Avuçlar birbirlerine değer veya paralel olur olmaz. Hiç sıkıntı değil. Arka ters de olabilir eller. Alırken nefes, dirseği kaldırıyorsunuz, iki dirseği, göğüs kafesinizi açıyorsunuz. Boyna dikkat. Verirken nefesi sırt kambur, göbek deliğinize bakarmış gibi yapıyorsunuz. Baş öne doğru düşüyor. Alırken nefes, ense eğer çok sıkışıyorsa birazcık daha az geriye doğru eğilebilirsiniz. Verirken gayet rahat baş. Devam edin. İki tane daha yapıyoruz kendi zamanımızda. Nefes alıp bir açılma, nefes verip kapanma. Ve son kez alın nefes. Kalın burada açık göğüs kafesiyle. Çözün şimdi kolları, dirsekler bükülü, kollar kaktüs gibi. Kürek kemiklerinizi şöyle sıkıştırın, sıkıştırın ve serbest bırakın. Evet. Aldığınız nefeslerle tekrar kolları yukarıya doğru kaldırdınız. Verirken Bükün dirsekleri ve kaktüs kola getirin kendinizi. Nefesi verin. Sağa doğru göğüs kafesinizi çevirin. Başınız ortada olsun. Evet. Alın nefes. Ortaya doğru gelin. Nefes verirken sola doğru göğüs kafesinizi çevirin. Baş ortaya doğru gelsin. Alın nefes verirken sağa doğru çevirdiniz. Baş halen ortada. Verirken merkezdesiniz. Alın nefes verirken göğüs kafesi sola çevrildi. Üst beden verirken serbest. Son kez. Nefes al. Ver. Eller aktif bu arada. Kalın burada bir nefes. Ve diğer verdiğiniz nefeste gelin ortaya. Alın nefes tekrar. Verirken sola doğru çevirin. Kalın burada bir nefes. Verirken kollar serbest. Şimdi başı, boynu birazcık rahatlatacağız. Başınız sırtınızla göğüs kafesinizde aynı hizada. Nazikçe boynu rahat bırakın. Aşağıya doğru düşürün. Hafif şöyle çene gıdık yaratırmış gibi oluyor. Nefes alırken ortaya getirin. Nefesi verirken sağa doğru çevirin. Alın nefes, ortaya doğru getirin. Nefesi verirken sola doğru çevirin. Alın nefes, ortaya getirin. Nefesi verirken arkaya doğru düşürün. Alın nefes, ortaya getirin. Nefesi verirken öne düşürün. Şimdi baş ortada. Ortaya gelmişken eğer boyunda bilinen bir rahatsızlığınız varsa bu tura devam edin. Baş sağa, sola, öne ve arkaya. Ama eğer boyunda bir sıkıntı yoksa nazikçe çevirmeye başlayın boynu dairesel hareketlerle. Sağ omuzdan başlayın. Düşürüyorsunuz aşağıya, sol omuza, geriye. Bunun hızını siz belirleyin. Çünkü bazen başınız dönebilir. Gözlerinizi sabitlemeniz gerekebilir. Bir elips şeklinde diye düşünün. O noktayı takip etmeniz gerekebilir. Eğer halen rahatsızlık hissediyorsanız gözlerinizi kapayın. Ve düşürün başı. Şimdi tam diğer taraf. Bu sefer sağdan solaysa soldan sağa, tam tersi.
Sırtınız dik olmaya devam etsin. Nefesler, boynunuzu, başınızı çevirme hızınız size bağlı. Ve bir tur daha yaptıktan sonra serbest bırakın. Başı kaldırın. Kolları yukarıya doğru kaldırın şimdi. İki kolu nefes alırken sağ dirseği bükün. Sağ el kürek kemiklerinin arasına yerleşsin. Sol elinizle şöyle dirseği geriye doğru itin. Kalın burada. Eğer ense bölgesi sıkışıyorsa, baş böyle omuzlar kulaklara yaklaşmış, gergin haldeyse ense bölgesi, bunu rahatlatmaya çalışın. Ve ne kadar nasıl rahat tutuyorsanız, eğer önde olmak zorundaysa dirsek kalsın, sıkıntı değil. Yavaş yavaş omuz eklemleri rahatlayacak. Nefesleri alıp vermeye devam edin. Ve serbest bırakın şimdi. Aldığınız nefeste tekrar iki kolu kaldırın yukarıya doğru. Sol dirseği bükün. Sağ dirsekle itin geriye ve sol el kürek kemiklerinizin arasına gelsin. Burada nefeslere alıp vermeye devam ederken yüz hatlarını yumuşak yapın. Gülümseyin. <laughs> Ki yüz hatları yumuşasın. Ve serbest bırakın. Gözlerinizi tekrar kapayın. Sırtınız dik, omuzları bir kere tekerlek gibi yuvarlayın. Burnunuzdan alın nefesinizi, ağzınızdan uzatarak nefesi bırakın. Tekrar alın nefesi burundan, ağzınızdan serbest bir şekilde bırakın. İki burun deliğinden giren ve çıkan doğal nefeslere tekrar getirin kendinizi. Gözlerinizi açın. Umarım bu pratik boyun bölgeniz, üst sırt bölgeniz için faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Teşekkürler.